Şu yani ha? Yani güzel.
Abi açar mısın? Abi sen açın abi.
Abbasgulu Ağa Bakıhanov Tarih Enstitüsü'nün ortak.
Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanlarımızla beraber oradaki çalışmaları, gelişmeleri yakından izledik ve her zaman oradaki başarılarla sevindik, övündük, gurur duyduk. Bu arada hepinizin yakından bildiğiniz gibi fakat dünyanın duymak ve görmek istemediği gibi çok ciddi katliamlara, katillere, efendim, cinayetlere muhatap oldular. Büyük eza, cefa, işkence gördüler. Bu olaylar olurken Avrupa Birliği, NATO, Birleşmiş Milletler ve diğer ülkeler, Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı, bunlar maalesef bu konularda hiçbir şekilde duyarlılık göstermediler, ilgi göstermediler, gerek tedbirler almadılar. Rusya, Amerika ve Fransa'nın eş başkanlık yaptığı Minsk grubu bu konularda son derece duyarsız kaldı. Azerbaycan, Türkiye efendim bir millet diyoruz. Dolayısıyla herhangi birimize herhangi bir hadise olursa, bir risk, tehdit, tehlike olursa biz bir yumruk halinde, tek yürek halinde buna karşı koymaya hazırız diyoruz. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin modernizasyonu ve onunla ilgili alakalı yapılacak ne kadar tedbir varsa askeri eğitim işbirliği konusunda, yardımlaşma, dayanışma konusunda Türk Silahlı Kuvvetleri ile beraber yoğun bir çalışma içindeyiz. Oradaki Silahlı Kuvvetlerin ihtiyacı olan savunma sanayi konusunda da yapılması gereken ne varsa onları da bugüne kadar yaptık. Bunu da inşallah azimle, kararlılıkla yapacağız ve Türk'ün gücünü dünyaya gösteren Azerbaycan ordusunun bundan sonra herhangi bir şekilde kimsenin yan bakmasına imkan ve fırsat vermeyeceğiz. Yaptığımız çalışma bu.
Bir tarafta bildiğiniz gibi bu tür askeri eğitim işbirliği çalışmaları devam ediyor. Savunma sanayi konusundaki donanım konusundaki çalışmalar devam ediyor. Mayınların ve el yapımı patlayıcıların temizlenmesi devam ediyor. Biz bunları yaparken diğer taraftan da Ermenistan'ın Azerbaycan uzattığı bu barış elini tutmasını tavsiye ediyoruz. Bekliyoruz, beklentimiz bu. Biz çünkü savaşmak için değil, caydırmak için varız. Biz savaşmak için değil, istikrar ve barış için varız. Buna gayret gösteriyoruz. Azerbaycan ve Ermenistan arasında anlaşmanın imzalanmasıyla, bir ateşkes anlaşması ve arkasından bir barış anlaşması imzalanmasıyla oradaki bölgede barışın ve istikrarın sağlanması hem Azerbaycan hem Ermenistan için, bunun da ötesinde bütün Kafkasya için bir barış ve huzur ortamının doğması için gerçekten elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Azerbaycan bu konuda yapılması gereken ne varsa bunların hepsini yaptı, yapmaya devam ediyor. Bu çünkü önemli. Ve biz bu manada Türkiye olarak Azerbaycan-Ermenistan arasındaki normalleşmeye dönük, iyileşmeye dönük ne varsa hepsini destekliyoruz. Bunun dışında ne varsa bu çözümsüzlüğü körükleyen her türlü duruma da karşı olduğumuzda herkesin bilmesini istiyoruz. Bizim bildiğiniz gibi Türk Silahlı Kuvvetleri olarak bizim her zaman söylediğimiz şey şu: Türk Silahlı Kuvvetleri'nin etkin olmasına, caydırıcı olmasına, saygılı olmasına çalışıyoruz. Aynı şekilde kardeşimiz Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri aynı şey geçerli. Biz savaştan önce caydırmayı düşünüyoruz. Diyoruz ki hani savaş olmasın. Savaş olmasın demek de savaş olmuyor, olmuyor. Savaş oluyor. İşte bunu yapabilmek için de bu sözün anlaşılabilmesinin de caydırmak gerekiyor, güçlü olmak gerekiyor. Azerbaycan'ın davasının haklı olduğunu bir kere bilmemiz lazım, bunu görmemiz lazım, bunu içselleştirip özümsememiz lazım ve bunu da her yerde açık ve seçik bir şekilde ortaya koymamız lazım. Bizim Türkiye olarak yapmaya çalıştığımız en önemli konulardan bir tanesi bu. Yani NATO platformları başta olmak üzere yapılan uluslararası platformlarda, ikili ilişkilerde sürekli bunu dünyaya getiriyoruz.
Samimi ve içten konuşmanız için size çok çok teşekkür ediyoruz. Efendim, sevgili
Bugün mənim 59 yaşım var. Mən hesab edirəm ki, burada böyük rəmzi məna var.
Siyasi və mənəvi dəstək hər bir Azərbaycan vətəndaşını qürurlandırır, sevindirir. Azerbaycan'ın kederini kederimiz, sevincini sevincimiz bildik. Qarabağ Azərbaycandır.
herkesle aynı duyguları paylaşıyoruz. Yer yer gururlandık.
Söyle nedir bu edalar, bu işi?
Nefesli diyarı, ocağına can kurban.